Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekiz ile bölünebilme kuralından bahsedeceğiz. Yani sekiz ile bölünebilme kuralı e, nasıl bir kural, ondan bahsedip birkaç örnek çözüp bırakacağız. E, biz bir önceki videomuzda yedi ile bölünebilme kuralından bahsetmiştik. Şimdi ise sekiz ile bölünebilme kuralından bahsedeceğiz. sekiz ile bölünebilme kuralı diyor ki son üç rakam, birler, onlar ve yüzler basamağına bakarak son üç rakam sekizin katı olmak zorunda. Yani son üç rakam sekizin katı. Bakın örneklerimize bakalım. altı yüz kırk. altı yüz kırk sekize bölünebiliyor olmak zorunda. altı yüz kırk sekize bölünebiliyor olmak zorunda. Peki altı yüz kırk sayısı sekize tam bölünebilir mi sevgili arkadaşlar? altı yüz kırk sayısı sekize tam bölünebilir mi? Tabii ki de bölünebilir. Nedir? seksendir değil mi? Ben bunu sekize bölsem seksendir. Neden? altı, sekiz kere sekiz altmış dört, sıfır var etkisiz eleman. Sıkıntı yok. O yüzden bu tam bölünür. Peki devam edelim. Bunun üzerine arkasına bunu yazmamın sebebi şu. Bunun arkasına ne kadar rakam eklersek ekleyelim bizim için bir şey fark etmiyor. Burası önemli. altı yüz kırk mı? altı yüz kırk. O zaman bu da ne yapıyor? sekiz ile tam bölünüyor. Peki sekiz bin beş yüz yetmiş altı sayısı acaba sekiz bin beş yüz yetmiş altı sayısı sekiz ile tam bölünebilir mi? Bakalım. Bizim için neresi önemliydi? Burası önemli. Şimdi şöyle bakalım. Orası önemli. beş yüz yetmiş altı. sekiz kere altı, şey seksen ile altıyı çarpsam dört yüz seksen, değil mi? dört yüz seksenin üzerine seksen daha eklesem beş yüz altmış. beş yüz altmışın beş yüz altmışa on altı. E, on altı ekledim. Demek ki bu sayı da sekiz ile tam bölünebiliyor. Ha, şurada düzel, e, düzeltebiliriz. beş yüz yetmiş altıyı sekize böldüm. sekiz, yedi defa sekiz kere yedi elli altı çıkardım. İşte bir, on altıda iki defa demek ki bölünebiliyormuş. Şimdi buraya bakalım. dokuz yüz elli altı sayısı. dokuz yüz elli altı sayısı acaba seksene tam bölünebiliyor mu? Şöyle düşünelim. Ee, şey sekize tam bölünebiliyor mu? dokuz yüz elli altıyı böleceğiz burada sekize. Ee, uzun metotla yapalım. Bir defa sekiz kere bir sekiz çıkardım on beş. Ee, on beşte sekiz nedir? Ee, bir defa yine sekizi çıkardık. yedi. yetmiş altı. yedi kere sekiz kere dokuz yetmiş iki. Bakın dört kaldı. Demek ki bu sayı sekizi tam bölünmeyen bir sayıymış.
Şimdi buraya bakacağız. Burası acaba sekiz ile tam bölünebiliyor mu? dokuz bin sekiz yüz elli dört sayısı. sekiz yüz elli dörde bakıyoruz. Tabii ki de sekiz yüz elli dört sayısı tam bölünebiliyor mu? sekiz kere yüz, sekiz yüz bölünebiliyor. Şu elli dörde bakacak olursak elli dört bölünemiyor. Değil mi? Bakalım hemen şurada sadesini yapalım. Şöyle bakalım. Ee, sekize böleceğiz. Bir defa sekiz çıkardık. sıfır, beş, dört indirdiğim için buraya bir sıfır. sekiz kere altı, kırk sekiz değil mi? Çıkardık. Nedir? altı defa iki sayı daha eklemem gerekiyormuş. Peki dokuz yüz kırk altı yani beş bin dokuz yüz kırk altıda şu dokuz yüz kırk altı sekize tam bölünebiliyor mu? Ona bakalım. Hemen dokuz yüz kırk altıyı böldüm yine sekize. dokuzda sekiz bir defa sekiz kere bir sekiz çıkardım. bir, on dörtte sekiz bir defa sekiz kere bir sekiz çıkardım altmış altı. E sekiz kere sekiz zaten altmış dört, iki fazla olduğu için bu sayı da sekiz ile tam bölünemez. Evet, sekiz ile bölünebilme kuralı bu şekilde. Tekrar edecek olursak sekiz ile bölünebilme kuralı bize şunu söylüyor. Son üç rakam. Yani yüzler var ya, yüzler basamağı. İşte yüzler, o birler, onlar ve yüzler basamağı. İşte son üç rakam sekiz ve sekizin katı olmak zorunda. Geri kalanı önemli değil. Geri kalan işte binler, milyonlar diye gitse de bizim için önemli değil. Son üç rakam. Evet, bu video da burada bitti. dokuz ile bölünebilme kuralında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.